Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Toolbox'ta oynayacağız. Hesap açtım bir şekilde. Nasıl açtım derseniz çok zor açtım. Şimdi e, video atamadığım şey şu. E, korona yüzünden. Bu korona çıktı çıkalı. Bir şey yapamıyorum. Atamıyorum video. Neyse, çok özür dilerim. Oyunumuza başlayalım. Bugün bir mod buldum. Her öldürdüğümüz, her demeyeyim de yani bazı öldürdüğümüz yaratıklara dönüşme modu var. Yani kısacası morph, morph modu var. Ama o dineklisi de bu sefer dineklisi olmayan, yani mesela golem öldürdük, goleme dönüşüyoruz. O şekil. Eğer o modu çok karışık, ta e, iki yıl önce indirdiydim bunu. İki yıldır bu modu kullanmıyorum. Başka modlar kullanıyorum. Torch modu var. Ee, zırhları tekrar eski haline getirme var. Mesela diye tek zırh değil. Mesela balta yaptınız. Demir, altın, elmas da geçiyor bunlar. Mesela demir balta yaptınız. Ah, yanlış yaptınız ya. Onu e, crafting şeyine koyuyorsunuz. Sonra size demir var. O çubuk da geliyor. Ona bastığınız zaman geliyor. Bakın mesela açıldı. En son buna girdiydim. Şimdi yeni oluştur diyorum. Şimdi yeni oluştur dediğimde gördüyseniz yeni oluştura bastıydım. Buradan yaratıcı yapıyorsunuz. Yani yapıyorum ki size iyice göstermek için. Şimdi buradan koordinatları açmıyorum. Hiç gerek yok. Şunları açıyorum. Belki çalışmaz. Çalışmaz mı? Çalışmaz mod. Çalışmaz belki mod. Şimdi gördüğünüz gibi burada modlarım var. Şimdi hangi moddu bilmiyorum. İki tane mod modu var. Ee, inşallah silinmediyse ver. Ee, inşallah silinmemiştir derken silinmiş herhalde. Ee, silindiyse, silindiyse indirmek zorundayız. Ee, aynen silinmiş. O zaman ben hemen bakıp geliyorum. Şu oyundan çıkabilirsem videoyu durduracağım. Biraz donuyor, sıkıntılı. Neyse hemen geliyorum.
O modu bulamadım arkadaşlar. O mod kalkmış. Baktım buldum. Ama Command blokla çalışıyor. Yani nasıl derseniz ben onu indirdim, denedim. Yok ki. Ki bir bozukluk olursa bana kızmayın diyor. Şimdi ben bir arkadaşımı çağırdım. Tamam mı? Command Block yani arkadaşımız o bloğu sildiğinde siz o tavuk rengine, yani tavuk size geldiğinde hani görmüş oluyorsunuz, o özellik gidiyor o Command Block'u kırdığımızda. O yüzden çalışmıyor. Ondan da başka bir şey yok zaten. Hesap deseniz açılmıyor buna. Buna hesap açılsaydı bunu yap, e, bu Minecraft şeyini yapanlara sesleniyorum. Lütfen açma yesin. Niye dersen yes. Allah. Yanlış şeye girdim. Pardon arkadaşlar. Telefon donuyor bazen. Birkaç sıkıntı var. Şimdi daha hiç girmedim ben bu dünya. Yanlışlıkla şimdi girdim. Zaten buna girecektim. Neyse. Şunu anlamadım. Mesela zengin my world diyor, gitti bak mesela. Dediğiniz zaman bakın ne olacak. Ben denemedim ama o hesap açma yani. Sizin neye bastım. Buna bastığımızda bu niye böyle oluyor? İlla dondu mesela. Ee, ben güzel olur hesap. Niye derseniz şuna girersiniz. Diyorum arkadaşlar. Şimdi hatta gelmişken çıkmayayım. Şu anda ilk defa deniyorum sizinle beraber. Şu neymiş? Altar. Altar. O bayağı bir giysi gelmiş. Hmm. Spider-Man gelmiş. Bu ne? Allah uçuyorum ben. Bu ne ben anlamadım. Şimdi böyle atamıyorsunuz. Bazı oyundan da atıyor sizi. Birkaç sıkıntı olduğu için. Bakın mesela attı beni. Tekrar oynayalım. Şimdi o ino şeyini kaldıracağım.
Ha, hafıza dolu diyor. Eğer kayıt giderse çok kızmayın. Çünkü hafıza dolu diyor. Olmadı ben bunu paylaşayım. Haberden sileyim. Bunun bir devamını çekeyim olmazsa. Ee, bence öyle yapamam. Bu eğer inşallah şey olmazsa kayıt giderse bakarım. Gittiyse o kayıt gittiği zaman siz bunu yüklerim. Kabulden silerim. Bir daha video yüklerim. Ee, öbür videoyu da atarım, devamı diyor. Açıklamaya mesela nasıl ekleniyor bölümler? Bazı YouTuber'lar görüyorum. Ee, bilmem bir şey bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Ben de öyle yapmak istiyorum ama olmuyor. Herhalde bilgisayar gerekiyor. Benim de telefonum var. Herhalde telefonum olduğu için bakın böyle birkaç sıkıntı oluyor. Ben herhalde şuna bastıydım. Neyse basak herhangi bir şey. Çok yanlış yaptık herhalde. Yine Kore'yi kaldırmak istiyorum. Dur, neyse. Şimdi Gamma mode çeksem sıfır. Şu an gamma modayım aynı. Şimdi bir biz önce bir çıkalım. Niye dersin? Yine Core'yi kaldırmam lazım. Çünkü belki ondan kastırıyor. Hemen şuna çarpı basıyorsunuz. Bu da mod D bakın. Ve bu ha gitmiyor tamam. Yine Core'ye tıklayalım bakayım. Şunlara bir etkin bir şey yok mu? Ha şu. Bunu kapatmam mı istiyor? Kapatmak istiyorum diyecektim ki kapalıymış zaten. Bakalım var mı yine öyle başka? Aynı şurada da bir daha var. Şunu da kapat. Tamam, bu da kapalı. Birkaç sıkıntı oluyor. Ha, bu açık. Bunu kapat mesela. Mesela yok da neyse işte. Şimdi ben bunu bastım. Şu an yedi dakika. İnşallah kapanmaz. Neyse. Şimdi bir geliyorsunuz. Bakın çıktı. Yine de onu da atacak. Çünkü birkaç sıkıntı var bu yine Kore'de. Arkadaşlar ben bunu durdurayım. Ee, sonra hemen bunu yükleyeyim. Şimdi de çekelim. Ee, camımı mı paylaşsaydım bilmiyorum ama neyse, hakkında zarar edin. Öbür video şimdi geliyor.